Siz ahırlara, siz araziye, siz de eve, her yer didik didik edilsin.
Ne oluyor burada?
Sancar Efeoğlu hakkında savcılığın yakalama kararı var.
Neden? Ne suç işlemiş benim oğlum?
Canavarca hisle kasten öldürme. Akın Baydar'ın cesedi bulundu.
Yok, yok ana o öyle değil. Amirim o öyle değil. Ana uçurumdan aşağı düştü öyle yazdı. Sevdasını kurtarmaya çalışıyordu öyle değil.
Suçlu olmasa teslim olurdu. Cesedi saklamaya çalışmazdı. Bakın, elimizde yakalama emri var. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Sancar burada değil. Gitti. Bakın evde küçük kızım var. Lütfen anlayış gösterir misiniz?
Maalesef arama yapmak zorundayız.
Anlıyorum sizi, vazifeniz. Ama bakın, boşuna onca insan burada üzülecek. Sancar burada değil ama eğer isterseniz ben geleyim sizinle. Ben anlatayım olan biteni.
Bakın, siz yine ifadenizi verin. Ama biz aramayı yapmak zorundayız. Dağılın, her yeri arayın.
Tutmayın alacakuşu. O bu destanın en masumudur. Bir şey yapıldıysa hepsi benim boynuma. Ben ettim. Akın Baydar'ı ben öldürdüm.
Amirim, Sancar Efeoğlu'nun en yakın adamı, sırdaşı.
Baksanıza ya kelepçeyi. Ben öldürdüm diyorum.
Havru.
Bakın, bu yaptığınız suç. Adaleti yanıltacağınızı kısadan söyleyeyim. Sancar nerede?
Benim sesim mi çıkmıyor ya? Ben ettim diyorum. Alsanıza beni.
Alın bunu. Dağ tepe aramaya başlayın. Limana da haber verin. Sınırlar da tutulsun. Dur! Dur!
Sancar.
Buradayım işte. Nereye gideceksek gidelim. Bırakın gavrı.
Kelepçeleyin.
Ailemle vedalaşmaya müsaade var mı?
Ana, kaldır başını. Senin oğlun başını öne eğdirecek bir şey yapmadı.
Yapmadı tabii. Benim oğlum Efe'dir. Efe dediğin kendine yakışanı yapar.
Ara Yahya gelsin, ailesinin başında dursun. Telefonla bir tane video attım. Kızım için. Siz önce Allah'a, sonra da birbirinize emanet edin.
Dikkatli ol Sancar Efe.
Haydi gidelim.
<laughs>